Merhaba millet, Egeyle Skyrim oynuyoruz, hoş geldiniz. Ee, Blackreach'teydik en son hatırlarsanız. Uzun zaman oldu tabi bunu oynamayalı. Buranın özellikleri böyle Ebony, Ore Vein falan güzel şeyler var işte. Ee, başka başka içinden Soul Gem çıkartan şeyler falan da var. Bayağı bir... Aa, Gregor buradaymış. Sen kaybolmuştun en son ya. Neyse, çok güzel bir yer burası. Bol bol gezmenizi tavsiye ederim. Ben gezmeyeceğim çünkü hani ihtiyacım yok ama gezecek eğlenceli yerler var gerçekten. Ee, şey yapmışım yani iki yüz doksan beş saat oynamışım Skyrim'i. Ee, takdir edersiniz ki bakın Crimson Lord da burada duruyor. Bayağı bir e, sıkıyor hani bir yerden sonra. E, sıktığı için de şey yapmak istedim. Aceleyle hani oynamak istedim biraz. Hızlı hızlı. Ki hani bitirelim, hallolsun her şey. Ana sen oraya, oraya nasıl gideceğiz? Gregor boş ver onu ya. Gregor gel. Gregor. Gregor yine kayıplarda. Neyse. E, oyunun zorluğu neymiş bu arada? Master'da. Hadi hayırlısı bakalım. <laughs> E, işte hızlı hızlı oynamaya çalışacağım. Çünkü yani gerçekten sıkıldım, o yüzden keyifli olmuyor artık benim için fazla. Ee, hadi olsun bakalım. Ama en azından hani daha oynamadığım görevleri oynayacağım zaman biraz daha keyif alacağımı düşünüyorum. Bir de tabii daha sonra Dragonborn D L C'sini alıp onları da oynamayı planlıyorum. Dawnguard'ı oynamayacağım. Çünkü hiç beğenmedim onun görevlerini. Diğer karakterimde yapmıştım. Ee, o yüzden oynamayı planlamıyorum. Şurası bayağı güzel, e, ilginç bir yer bu arada. Ee, gitmenizi tavsiye ediyorum. Bu arada yine değişik şeyler bulabilirsiniz. Hani toplamalık, loot etmelik falan. Ee, oraya gitmekle uğraşmayacağım yalnız. Şuradan devam edeceğim. Esas gideceğimiz yere doğru. Burası bayağı karışık labirent gibi bir yer. Yani bayağı çok büyük bir yer olduğu için şu, ee, şimdi local map. Yani buradan bakarak mesela bulamıyorsunuz yerinizi. Çünkü böyle doluyor yani şey, daha fazla gitmiyor falan harita garip bir şekilde. Yani o kadar büyük bir yer. O yüzden iyi şey yapmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Ee, ama hani ben önceden oynadım zaten, zaten biliyorum. Bunlar Geode Vein. Bundan işte Soul Gem çıkıyor. Boş çıkıyor tabi. Ki genelde öyle Master falan da çıkmıyor yani. Petty falan çıkıyor. Lesser çıkıyor. Ee, ama hani bilginiz olsun, Enchantment yapacağınız zaman işinize yarar. Çünkü <laughs> Enchantment çok harika bir şey. Aa, yaratık çıktı. Dur keselim. Keselim. Sesim garip geliyor olabilir. Bayağıdır bir deminden beri hapşırıyordum. Güne yine alerjiyle <laughs> başladım.
Gregor, Gregor sesini duydum Gregor'un. Gregor. Aha Gregor. Ya kamufle olmuşsun sen bu kıyafetlerle. Benim kıyafetim ne acaba? Bak yine kafamda salak şey var ya. Allah'ım yarabbim, hep unutuyorum şu kıyafetlerimi değiştirmeyi. Heh. Bu ne güzelmiş ya. Neyse tabii benimki çok daha güzel bir şeydi. Ee, bir de ne giyecektik? Necklace of Haggling olmaz. Bir de niye bu varken bunu takıyormuşum ki yani ben iyice saçmalık. Neyse artık. Ee, bunu takacaktım. Heh. Güzel. Artık devam edebiliriz. Ben bunların hepsini öldürüyordum ama şimdi elleşmezsek ortaya çıkmadıklarına göre elleşmeyelim, gerek yok. <laughs> Yani çok düz mantık. Ee, şey yapmayalım. <laughs> Elleşmeyelim fazla. Ee, fark ediyorsunuzdur belki aslında haftada üç video, demiş, video demiştim ama daha fazla da koyuyor olabilirim. Çünkü hani vaktim oldukça video koymak istiyorum. Çünkü video çekmeyi seviyorum zaten, biliyorsunuz yani. E, haftada üç video bana da az geliyor aslında ama e, video yüklemek büyük bir kabus olduğu için onun sıkıntısı var. E, önceden de söylemiştim, bir projem var, eğer onu gerçekleştirebilirsem e, eve ikinci bir internet hattı alacağım ve çok daha rahat video yükleyebileceğim. O zaman e, daha keyifli günler geçireceğiz hep beraber. Ama şimdilik e, ne zaman yükleyebilirsem o zaman gelen videolarla idare etmeniz gerekiyor. Hani Skyrim, işte Minecraft, SimCity, arada başka oyunlar falan derken hani her videodan sonra biri çıkıp yine şey diyor işte şu video nerede, bu video nerede diyor. Hani istiyorsunuz serileri seviyorsunuz biliyorum ama, ama hani e, benim de elimden bir şey gelmiyor inanın yani. Haftada üç video diyoruz. Haftada üç videoya ne yapalım yani, hani ne kadar e, sağlayabiliriz ki herkesin tatminini diye düşünüyorum. E, o yüzden devam ediyoruz. Dur bakalım şimdi geliyoruz galiba. Arada hapşurabilirim, haberiniz olsun. Yoğun sessizlikler falan duyarsanız hapşurup devam etmiş olabilirim işime. Ee, burada scrolllar falan var ama pek değerli bir şey yok gibi. Yani işte bunları falan açabilirsiniz, ben uğraşmayacağım şimdi. Bakayım, gold'umuz bayağı var zaten. Artık hikayeye odaklı oynuyorum yani. Loot falan, karakter gelişimi kasmayacağım. Diğer karakterim elli birinci level zaten, bundan bir on level ileride. Aa geldik zaten. Şey, bu işte abuk bir yer. Biraz değişik bir bulmaca var ki nasıl yapıldığını da bir türlü anlayamamıştım. Yani ışıkları birleştirmek falan gerekiyor eyvallah ama e, o da pek yapılmıyor. <laughs> E, o yüzden ben çok basit bir şekilde şöyle yapmışım. Bakın bunun yanında şey var. Journal of Draught var işte.
Bunu okuyorsunuz. İşe yarıyor yani, anlayabiliyorsunuz da. Ee, ben dümdüz bir şekilde düğmelere basmak suretiyle deneme yanılma usulü, e, olayı çözüyordum. Şimdi yine, e, buna benzer bir şey gerçekleştireceğim. Buraya leksikonu takıyoruz. Bilgileri alsın diye. Gregor iki dakika çekil ya. Ha, şunu da içeri sok. Rahat. Şimdi bu ikisi kapalı, bu ikisi açık. Başlıyoruz buradan şey yapmaya. Ee, biraz biraz basacağız. Ondan sonra böyle bunlar da açılacak. Kusura bakmayın. Biraz rahatsızlık vermiş olabilirim ama video çekmek için tek bugünüm var yani. Bir pazar sabahı. <laughs> Ve nasıl oluyorsa öyle olacak artık. Hani yapacak bir şey yok. Aa, yok hala basılmıyor. Evet, bunun mantıklı bir çözümü de olabilir de. E, pek düzgün görünmediği için gözüme ben gerçekten deneme yanılma usulüyle çok güzel bir şekilde çözmüştüm bunu geçen oynayışımda. Aynı şekilde devam etmek istiyorum ama pek işe yarıyor gibi <laughs> gözükmüyor şu anda. Yani şu şeklin benzerini falan yapmak gerekiyor ama bu şeklin benzerini de hiç anlaşılmıyor bile buradan bakınca. Aha geldi işte. Şimdi daha şirin bir hal almış oldu burası. Buna biraz daha basacağım. Sonra bu da açılacak. Ona da basacağım. Sonra ne olacak işte. Heh. Oldu da bitti maşallah. Bu cücelerin teknolojisi bir harika dostum. Elder Scroll. Aldık gitti. Dragon Elder Scroll'unu aldık. Alduin's Bane. Evet. E, şunu da alalım. Şey. Şimdi şöyle bir şey. E, neye? Skill'lere bakacaktım ben. E, çok güzel bir ödül alacağız birazdan. Ne ödül alsam ona karar vermeye çalışıyorum şu anda. E, bununla ilgili ödül almak mantıklı olabilir aslında ama. Tamam. E, Elder Scroll okuyacağız tabi ama önce şöyle yapalım. E, önce buna gidelim. Olmadı bir sonraki bölümde Elder Scroll'u okuma kısmını yaparız. Arada tabi Companions görevlerini de bitirmek istiyorum. Çünkü onları da daha önce hiç yapmadım. Ee, onları da gerçekten bitirmek istiyorum. Bu yüzden hani E, Companions'ı yapmamı istiyorsanız onu da söyleyin. Hani ana görevleri bitmeden onu da bitireyim. Ki e, Dragonborn'u alınca onda da başka e- hani ejderha savaşları falan filan olacağı için e, şey yapmak istemiyorum. Hani oyunu tam bitirmek istemiyorum. Önce Dragonborn'u bitirip daha sonra bitirmek istiyorum şeyim. Hani Dragonborn bittikten sonra, yani çünkü oyunu bitirince ejderhalar kayboluyor ve ejderha öldüremiyorsunuz ama Dragonborn'da da güzel şeyler geliyor. Hani bunlardan mahrum kalmak istemiyorum, öyle söyleyeyim. Artık bakacağız yani. Öyle de oynayabiliyorsam eğer öyle oynayacağım. Bir sıkıntı olmayacak ama göreceğiz bakalım. Ee, ha bu arada bir save yapalım. Buraya değil. Buraya da değil. Buraya. Evet. Yanlış karakter üzerine save etmeyeyim. Yine diğeriyle belki oynamak istersem ileride. Çünkü okçu oynamayı daha çok seviyorum biliyorsunuz. Şimdi Crysis üçte de deneyeceğim okçu oynamayı. Hey Septimus.
Dig Dwemer in the when the top level. Dig exploring the sealing structure.
Evet evet. İşte Inscribed Lexicon falan diyorum.
Dwemer blood can loose the hooks, but none alive. A panoply of their brethren could gather to form a facsimile.
Adam heyecanlı işte.
The blood of Altmer, Bosmer, Dunmer.
Ha daha evet şey vardı.
Bear you hence this ex.
beş çeşit e, elf kanı akıtmamız gerekiyor, toplamamız gerekiyor.
It will drink the fresh blood of elves. Come when its set is
E, bu da gerçekten can sıkıcı bir görev oluyor.
Come closer.
Şimdi yine bir Daedric Lord'la konuşuyoruz.
Bask in my presence.
Who are you diyor.
I am Hermaeus Mora. I am the guardian of the unseen, a knower of the unknown.
Hermaeus Mora'yım ben. Bilinmeyenin işte bilicisi, görünmeyenin koruyucu, koruyucusuyum diyor.
I have been watching you.
Seni izliyordum ölümlü diyor.
Most impressive.
Çok etkilendim senden diyor. <laughs> Ay iltifat ediyorsunuz.
Your continuing aid to Septimus renders him increasingly obsolete.
O bana yardımcı oldu ama artık onun zamanının sonu gelmek üzere falan diyor.
He has served me well, but his time is nearing its end.
Ay ay. Bunun konuşmasını geçemiyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var.
Once that infernal lockbox is opened, he will have exhausted his usefulness to me.
O kilitli kutu açıldığında artık bana olan bütün hani kullanışlılığını yitirecek diyor.
When that time comes, you shall take his place as my emissary.
O zaman geldiğinde sen de benim işte elçim olarak yerini alacaksın diyor. Ne diyorsun bu duruma diyor.
What say you?
Tabi tabi senin hizmetkarınım lordum diyorum.
Indeed, speak with me when the box has been opened, and all shall be revealed.
Kutu açılınca benimle konuş ve her şey sana şey olacak diyor. Ee, senin tarafından bilinecek diyor. Onun bir adı vardı ya. Neydi acaba o? Malum olacak falan diyebiliriz herhalde. Şimdi çeşit çeşit elf kanı lazım. Ee, şöyle bir gidelim Riverwood'a. Ee, Wood Elf bulmak zor oluyor genelde. High Elf'lerin falan hepsinin nerede olduğu belli de. Wood Elf zor. Falmer zaten buluruz. Hani Blackreach'te bol bol var. Ama bu Wood Elf olayı biraz e, sorun yaratabilir bize. Hani burada Faendal vardı biliyorsunuz Wood Elf. Hani onu şey yapmak istemiyorum. Ama
You're nothing but trouble.
yani çünkü Faendal şu anda bizim ev, evdeki hizmetçimiz zaten. Ama başka burada Wood Elf kankaları falan varsa.
We're a small village, but we work hard and take care of our own.
Tabii Wood Elf değil bu da. Ee, çok denk gelmesi. Ork da kesmek gerekiyor burada. Orklar da elf olarak geçiyor. Ee, ork nereden bulacağım onu da bilmiyorum. Ee, gayet sıkıntılı bir durum. Ne yapsak ne yapsak nereden Wood Elf bulsak. Hani düşünüyorum taşınıyorum ama aklıma da gelmiyor. Ama manzarasını özlemişim oyunun yalnız şimdi çok güzel göründü gözüme. Ee, bu arada sanırım patchlerden sonra oyunun performansı arttı. Çünkü normalde çekim yaparken buralarda t- takılırken falan şu anda inanılmaz bir performans gösteriyor. Yani hiçbir takılma falan yaşamıyorum. Ee, onu bayağı beğendim. Ee, nerelere gitsek, nerelere gitsek, nerelere gideyim? Şöyle Rorikstead'e gitsem belki orada bir tane bulurum. Ee, Wood Elf falan. Ee, bakalım. Görelim bakalım neler olacak. Ee, yani bunun tabii hepsini buluşumu göstermesem de olabilir aslında ama yani açıkçası bu görevle bir kere uğraşmak zaten yeterince sıkıcıydı. Tekrar uğraşmak da istemiyorum ama ana ejderha mı geliyor şimdi, ne gerek vardı ya?
You picked the right place.
İyi hadi gel bakalım.
Someone do something.
Ejderha. Hadi. E hadi. Ejderha. Adam da ağlayıp duruyor. Aha, Elder çıktı bir de. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Bir dakika. Dragonbane'i alalım. Ha neyse, Dragonbane sağ, aman kaçmasana. Pis Elder. Hadi hadi, Dragonbane'le seni parçalayacağım. Parçala behçet olacak. Oo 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 oo. Orada bir. Hadi be, hadi be. Azıcık daha koysam olacak. Hayır. Hayır ya, canımın son damlasında yapma bunu ya. Of ya, of, tam öldürecekken. Çok içimde kaldı ya. Çok içimde kaldı. Ne güzel öldürüyordum ya. Ayıp ayıp, gerçekten ayıp. Dragonbane'de Legendary yapmışız değil mi? Evet. Neyse, oradan bir şey çıkmayacak gibi ama en azından şu ejderha tekrar ç- çıkarsa bir onu öldürmeyi deneyelim. Denemeyelim, öldürelim. Ee, olmadı ben şöyle yapayım. Bu görevi ben yapmayayım çünkü hiç yapmak <laughs> istemiyorum yani. Ee, kısaca nasıl bir görev olduğunu söyleyeyim size. Sonunda ne olacağını söyleyeyim. Bu beş taneyi de öldürünce oraya tekrar gidiyorsunuz. Dur, Elder Dragon'la uğraşalım da bir yandan da. Ee, işte gidiyorsunuz şeye, adamın yanına. Kutu açılıyor. İçeri giriyorsunuz. O adamı öldürmenizi istiyor işte. Adamı öldürüyorsunuz. Zaten çok kolay o adamı öldürmek. Hani hiçbir zorluğu olmuyor. Sonra bir tane kitap çıkıyor ortaya işte, gizli bilgi falan diye. Ee, hangi disiplini seçerseniz işte savaşçı, büyücü ve okçu gibi şeyleri var. E, hangisini seçerseniz o disiplinden birkaç tane skill'inize beşer puan ekliyor. Mesela doksan beş ise yüz olacak şeyim. İşte one handed atakım. Öyle söyleyeyim. Yani bayağı işe yarayan bir şey aslında. Çok güzel bir ödül verdiği için. Hayır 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 hayır. Adam gibi savaş, adam gibi savaş. Aşağı inip savaş. Az delikanlı ol ya.
Forth to me, dragon. Yeah.
Aa, ayıp denen bir şey var. O bizi bulsaydı yalnız bayağı ölmüştük şu anda. Dragon ya, insene aşağı, insene.
Hayır. Hayır. Of. Ah. Şunu e, seçili işte, niye yapmadı Unrelenting Force'cuğumu? Şuradan azıcık da iksir içelim de kafalar güzelleşsin. Akıllı ol Elder. Akıllı ol. Of. Hadi be. Ah işte bu. Efendi olacaksın. Efendi olacaksın. Elder Dragon da böylece öldü. Ee, ben dediğim gibi bu görevi yapmayayım. Şundan devam edeyim. Adam gibi ana görevden devam edelim yani. Hem de bilmediğim bir görev olduğu için heyecanlı da olur. Ee, Elder Dragon'ın ruhunu aldık. Bir de içinden çıkanları da alalım. Güzel. Güzel. Evet. Ee, evet. Ee, evet. Ee, evet. <laughs> Şimdi, şimdi, şimdi e, bırakıyorum oyunu. Ha, niye bırakıyorum? Zaten artık video daha kısa olacak demiştim. Çünkü böylece daha fazla bölüm izleyeceksiniz Skyrim.
All my years, I've never seen
Hani uzun uzun e, beş bölüm yerine kısa kısa on bölümü tercih edersiniz diye düşünüyorum. Çünkü yoksa bayağı kısa sürede bitireceğim seriyi. E, lakin silahımızı da değiştirelim. Evet. Dragonbone Sword of the Leech. Ve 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 o görevi yapmayacağım ama siz mutlaka yapın. Beşer skill point gerçekten çok işe yarıyor. Bir anda iki level falan atlayabilirsiniz. Level'ınıza göre çok daha fazla da atlayabilirsiniz yani. Ee, burada da bırakalım videoyu. Daha sonra e, ana görevle devam edeceğiz. Ama yani haftada bir bile gelmeyebilir Skyrim. Çünkü ona zaman ayırmak şu an çok istemiyorum. Diğer seriler benim için şu anda daha önemli. Ama sevenleri var biliyorum ki benim de sevdiğim bir oyun, zaten biliyorsunuz sevdiğim oyunu. O yüzden yani seri bitmeyecek. Sadece e, geliş aralığı biraz daha uzayacak. Öyle söyleyeyim. E, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.